Sen neymişsin be abi? Evet, böyle bir şarkı vardı geçmişte Mazhar Fuat Özkan'ın. İşte fotoğraftaki oyuncu Romulo adeta bunu söylettiriyor herkese. Sen neymişsin be abi? Brezilyalı oyuncu açıkçası şu anda transfer gündeminin belki de iç piyasadaki bir numaralı oyuncusu konumunda. Fenerbahçe oyuncuyla ilgileniyor. Beşiktaş oyuncuyla ilgileniyor. Hatta Galatasaray için bile oyuncuyla ilgileniyor haberleri çıkmaya başladı. Galatasaray şu anda Mikautadze ile ilgili olarak bir süreç yaşıyor ve bu süreçte inanılmaz paralara çıkıldığından dolayı kulüp oldukça rahatsız. Fenerbahçe'de istediği oyuncu kapasitesini, oyuncu kalitesini bulamadığı için rahatsız ve herkes birdenbire Romulo keşke bizde olsaydı demeye başlıyor. Aslında Göztepe şunu gösterdi. Transfer nasıl yapılır? Gaza gelmeden araştırarak doğru transfer doğru yere nasıl yapılır? Genç yaştaki oyuncu nasıl alınır? Romulo'yla bize bunu göstermiş oldu Göztepe. Bugün ayrıca Trabzonspor'un da bu oyuncuya ilgilendiği haberini ben açıkçası medyada duymak istiyorum. Video beğendiyseniz beğen yapın, kanalıma da abone olmayı unutmayın.